Anayasa Mahkemesi Hüseyin Engin isimli sanığın eziyet suçundan ihlal edildiği gerekçesiyle yeniden bir yargılama yapıldı. Ancak mahkeme eziyet suçuna ilişkin bizim Anayasa Mahkemesi'nin de tespitine dayanan iddialarımızı uygulamak yerine eski cezayı uyguladı. Ancak bu sefer bir farklı şekilde uygulamak zorunda kaldı. Hükmün açıklanmasının geri bırakılması maddesini uygulamadı. Bunun bir başka anlamı şu: bir, ceza uygulanması gerekir. İki, bu ceza nedeniyle memuriyetinde bir soruşturma geçirmemişti. Şimdi bir sonra elinden alınabilir. O sürecin de ayrıca takipçisi olacağız. Benim kamu çalışanlarına ve güvenlik güçlerine önerim, anayasal haklarını savunan insanların anayasal haklarını savunduğu zaman iktidarın anayasaya aykırı emirlerini uygulamak konumunda kendilerini bırakmamaları. Bunun er geç bir karşılığı olduğunu ve bu karşılığı olduğunda da kendilerini yalnız göreceklerini, iktidarın kendilerinin yanında görmeyeceklerini bilmeleridir. Bu yargılama aslında bir anlamda tüm güvenlik güçlerine bir uyarı anlamındadır. Bunu doğru anlamalarını isterim. Bu kararı doğru algılamalarını isterim. Bir daha hukukun dışına çıkarak müdahale etmesinler. Gezi sürecini bir husumet olarak gören siyasal iktidarın bu siyasal kavgasının parçası olmasınlar. Zira Gezi denilen olay siyasal iktidarın İstanbul 6. İdare Mahkemesi'nin kararına rağmen ve anayasanın ona uyma zorunluluğuna rağmen ona uymayı reddederek, anayasaya uymayarak ve mahkeme kararını tanımayarak oraya bir topçu kışlası inşa etmesine karşı çıkanları cezalandırma isteğidir. Yani siyasal bir husumettir. Bu husumet devam ediyor.